Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yaklaşık olarak birkaç günlük aradan sonra tekrar videolarımıza tam hızıyla devam etmek istiyorum. Kuşlarımızın genel <clears throat> durumunu böyle bu şekilde tekrardan size sunmak istiyorum. Gördüğünüz gibi sultan papağanlarımız şu anda yemliklerini biraz devirmişler gibi. Biz düzeltelim bunları. Şöyle yerleştirelim arkadaşlar. Kuşlarımız bu şekilde. Bakın arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi bakın üst ve kenar kısımlarını kapatmamın sebebi arka kısımlardan soğuk gelmemesi için. Çünkü böyle bu durumda hem kuşlarınız üşümemiş olur hem de daha sıcak bir şekilde bir ortama kavuşmuş olurlar. İşte bu da böyle bir şey arkadaşlar. <laughs> Sürekli kendisini sevdirmek istiyor, ilgi istiyor. Sultan papağanlı almak isterseniz böyle bu şekilde sürekli ilgi vermeniz gerekmekte. Aynı zamanda çok sosyal hayvanlar diyebilirim. Çok sosyal ve çok tatlı kuşlar. Ama tabi elinizden geldiğince de eğitim vermeniz güzel olur. Yavruyken alıp eğitebilirseniz çok şahane olur. Çünkü sultan papağanları büyüdükten sonra bayağı bir sinirli oluyorlar, agresif oluyorlar. Eğitmek biraz daha fazla sıkıntılı. Tamam oğlum.
Şöyle kafeslerinin ağzını kapatalım. Akşam arkadaşlar birkaç gün oldu burada değildim. O yüzden bayağı bir kafeslerini dağıtmışlar. Bu da böyle bir psikopat işte. Bakın arkadaşlar, kış için şöyle şu şekilde etrafını kaplayıp ön tarafını açık bırakabilirsiniz. Hatta geceleri eğer çok soğuk olursa şöyle ön tarafını da kapatıp az bir boşluk bırakabilirsiniz ısınabilmeleri için. Ve arkadaşlar şimdi de muhabbet kuşlarımıza geçelim. Bakın arkadaşlar. Hatta şöyle göstereyim. Bakın ne biçim dağıtmışlar. Her tarafı yem. 2-3 günde bu hale geliyor arkadaşlar. Bakın kış için böyle bu şekilde daha güzel bir şekilde ısınabilirler. Ki yine de bakın arkadaşlar bizim peteklerimiz yanıyor. Şu anda odaları sıcacık. Güzel bir sıcak ortamları var. Şöyle bunları alıyorum. Yarın güzel bir şekilde bunların kafeslerini temizleyip tekrar videolarını atmayı düşünüyorum. 2-3 günde maşallah neler yapmışlar neler. Arkadaşlar bu arada ne zaman bunlara yuvalık takmamızı isterseniz o şekilde takmayı düşünüyorum. Yani yuvalık takmak için videonun altına yorum yaparsanız ona göre bir şeyler yapabiliriz.
Şu çiftimiz arkadaşlar daha önce yavru verdiklerinden dolayı erken yumurtlarlar ama şu iki çiftimiz ise arkadaşlar, bu iki çift aynı zamanda şu an göstermiş olduğum bu çiftimin yavruları. Bakın arkadaşlar, bu iki çiftimizde ilk kez yuvalak takacağımız zaman ilk kez yavru vereceklerinden dolayı sizler de bu şekilde bilgi sahibi olabilirsiniz. Yani her iki tarafta da karşılaştırma yapacağız. Daha önce yumurtlayan kuşlar ve hiç yumurtlamamış olan kuşlara yuvalık takıp kaç günde nasıl yumurtladıklarını sizler de böyle bu şekilde bilgi sahibi olabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, erkek dişiye şu anda yem yediriyor.
Bakın arkadaşlar, şimdi de bu çiftimiz kurlaşmaya başladı. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız lütfen. İyi günler dilerim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.